Valla burada gezmek vatandaşa çok pahalıya mal oluyor. Yani olmayan için, olan için zaten dünyanın neresine giderse gitsin durum aynısı. Hani şükret diyorlar ya, şükretmeyi biliyorlar ama yaşamayı bilmiyorlar. Yani insanların mesela Türkiye'deki emeklilerin emekli olup da kendi memleketine gidip gezemeyen insanlar varken şükretmekle yetiniyorlar. Ama e, elin ülkesindeki emekliler yılda iki defa Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gidip gezebiliyorlar. Şimdi e, ben de bir Avrupalı olarak, yani Avrupa'dan gelen biri olarak Avusturya'dan geldim.
Nereden geldiniz Avrupa?
Hoş bulduk. Şaşırıyorum gerçekten buradaki millet nasıl baş ediyor, nasıl çarkı çeviriyor, nasıl denk getiriyor ay sonunu. Yani çok merak ediyorum. Hatta bazen abime bile soruyorum. Yani diyorum bu millet nasıl çarkı döndürüyor? E, herkesin cebinde üç dört tane e, kart var. Ondan alıyor, ona aktarıyor, ondan alıyor. Öyle artı artık bir evde dört beş kişi çalışırsa ancak ay sonunu çok rahat getirebiliyorlar. Bugün ev kiraları asgari ücreti geçmiş. Yabancıların akın ettiği zaman fırsatçılar da otomatikmen ev kiralarını çoğaltından dolayı gerçekten hani Türkiye'deki insanlar bana göre çok mucizevi şekilde yaşıyorlar. Gerçekten öyle yani. Şimdi bazen görüyorum sokak röportajlarında diyorlar ki ya restoranlar dolu, şudur budur. Restoranlarda oturan çoğu dışarıda gelen turist.
Türk yok mu sizce?
Çok nadir. Gelen de Avrupa'dan gelen Türktür. yüz euroyu bozuyor, cebine koyuyor, kral gibi geziyor. Öbür vatandaş da akşama kadar bir simitçi tezgahını arıyor. En ucuz simiti nerede bulup yiyebilirim diye ağacın altında akşam olup eve gitmeyi bekliyor. Ondan sonra da çok şükür. Yani neresi şükür ya? Yani gerçekten insanları anlamak çok zor. Özellikle Türkiye'de yaşayan. Ya hiçbir şeyin farkında değiller. Yani alışmışlar koyun gibi güdülmeyi. Maalesef başımızdaki çoban da istediği gibi sistemi çeviriyor.
Sayın Erdoğan gözümüzü iki bin elli üçe diktik dedi. iki bin elli üçte AK Parti iktidarda olursa Türkiye'yi nasıl bir senaryo bekliyor sizce?
Erdoğan da önce e, bir dönem daha aday olacağım demişti. Üçüncü dönem aday oldu. iki bin yirmi üç dediler. iki bin yirmi üçte gaz çıkardılar. Fos bir gaz, ondan sonra fos bir petrol çıkardılar. Şimdi yirmi beş diyecekler, yirmi sekiz diyecekler. iki bin elli üçe kadar ülkeyi tamamen silip süpürecekler. Aynen öyle.
Pekala, teşekkür ederiz. O zaman şöyle sorayım.
Rica ederim.
Türkiye'nin en büyük problemi sizce nedir? Ama ekonomi dışında lütfen.
Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük sorunu bir kere insanların birbirine tahammülü yok, anlayışı yok. Ön yargı. Tamamen ön yargı ve kaba kuvvet. Yani karşıyı dinlemeden, yargılamadan, doğru mu yapıyorum, yanlış yapıyorum. Tamamen ön yargısız bir davranış sistemi. Tamamen e, kaba güce dayalı bir e, düşünce olduğundan dolayı neyin ne olduğunu çözemiyoruz.
Daha önceden Türkiye'de yaşamış mıydınız?
E daha önce ben Türkiye'de de yaşadım. Ben Türkiye'de yetmiş iki çeşit milletle çalıştım. Her işi de yaptım. İstanbul'a da beş yılımı verdim. Yani
Önceden böyle miydi insanlar peki?
insanlar bence şimdi şöyle bir şey var. Özal hükümetinden tutun bugüne kadar Türkiye'de ekonomik sıkıntı vardı her zaman. Ama Eskiden bir emekli, bir kişi emekli olduğu zaman emekli maaşıyla bir araba alabiliyordu. üç dört tane çocuğunu okutabiliyordu. yirmi iki yirmi üç tane çeyrek altın alabiliyordu. Bugün bir asgari ücretle maalesef hiçbirini yapamıyorsunuz. Kendinizi geçindiremiyorsunuz. Yani ev mevi bırakın artık, kendinizi geçindiremiyorsunuz. Aradaki fark bu.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Burada gezmek ne kadara mal oluyor bir vatandaş için?
Önce arkadaşıma bir cevap verebilir miyim? İsim neydi güzel kardeşim?
Hüseyin.
Hüseyin kardeşim. Şimdi daha önce de size farklı kanallarda röportaj vermiştim. Ee, şu cümlesine katılmıyorum. Arkadaşımız dedi ki daha önce emekliler Özal döneminden sonra işte iki bin öncesi diyelim veya iki bin öncesi, Tayyip Bey'in öncesi diyelim.
Hayır, Özal dönemi deme. Özal döneminden ekonomi sıkıntı var dedim.
Vardı dediniz ama önceki emekliler dediniz araba alabiliyordu, işte şu kadar altın alabiliyordu, şu kadar çocuk okutuyordu.
Bak.
Bakın bana inanmayın. Ben yalan söylüyorum şu anda ama Kemal Sunal diye bir adam vardı. Şener Şen diye bir adam vardı. İşte ölen neydi, Levent Kırca diye bir adam vardı. Bu adamın filmleri hala dönüyor. O adamların filmlerine bakarsanız bir emeklinin, bir memurun nasıl çileler çektiğini, işten çıktıktan sonra kaç tane iş yaptığını, işte Çıplak Vatandaşı hatırlarsanız Şener Şen'in ne sıkıntılar çektiğini görürsünüz. Dolayısıyla geçmişteki durumu da görmüş olursunuz. Yani söyle, buyurun.
Lafınızı bölüyorum. Şimdi de böyle diyorlar. Şaban'ın filmlerine döndük. Artık zeytine ekmek banıyoruz, vitrinlere ekmek banıyoruz diyor vatandaş.
Şimdi bakın, e, bakın çok güzel bir cümle kullandı demin.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dedi ki bizim insanımızın artık dedi tahammülü kalmadı. Kaba güçle şunu bunu halletmeye çalışıyorlar dedi. Şimdi ben dediğim gibi e, röportajlar veriyoruz ya, benimle konuşuyorsunuz, bana bir şeyler soruyorsunuz, ben fikrimi söylüyorum ama öbür taraftan vatandaş çıkıyor, hayda bir giriyor, olur olmaz şeyler söylüyor ki geçen dün bir videonuzu izledim. Ankaralı bir abimiz bir şeyler anlatıyordu, İstanbul'a gelmiş. Arkadan amcanın bir tanesi, vatandaşın bir tanesi ona dinsiz mi dedi, imansız mı ne dedi, sen de ya yapmayın böyle dedin. Hatırlıyorsun değil mi onu? Dolayısıyla şimdi bizim insanımız bu hale geldi. Tahammülümüz gerçekten yok. E şimdi gelelim bu ekmek ekmek banma meselesine. Hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz. Hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. İşte emekliyiz, iş yapıyoruz, şuydu buydu. Bakın kardeşim, sen bana işte e, ben e, ekmeğimi alıyorum, o tavuğa banıyorum camdan derseniz ben de derim ki size, buyurun kardeşim, bir tane masaya gidip oturup bir masaya tek başına altı yüz yedi yüz lira hesap verenler var. Binlerce lira hesap verenler var. Dolayısıyla herkes yaşantısına göre bir harcama yapıyor. Sıkıntıda olanımız yok mu? Gerçekten sıkıntıda olanımız var ama onu söylüyorum. Gerçekten sıkıntıda olanımız var ama bir tarafta da ciddi manada bir refah var. Şimdi bana dediniz ki buraya çıktığınız zaman ne harcıyorsunuz? Benim işte gelmişim elli sekiz elli dokuz yaşıma. İşte emekli olmuşum, işte bir işim var, gücüm var. Çoluğum çocuğumu okutmuşum, büyütmüşüm, iş güç sahibi yapmışım. Ama şunu söyleyeyim, çok rahat bir şekilde söylüyorum. Su alırken çekiniyorum, buyurun. Yani su alırken çekiniyorum. Niye? Bir tane sıfır virgül beş litre su kaç para oldu? on lira. En ucuzu nerede? İ B B'de.
Üç harfli marketlerde.
Hayır, İ B B'de. İ B B Neyi işletiyor? Hamidiye'yi işletiyor. Hamidiye markası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aittir. Kaç paraya veriyor bir elli litrelik suyu biliyor musunuz?
iki lira, üç lira.
sekiz lira. sekiz liraya çıkarttılar. Dolayısıyla biz de çok özür diliyorum, kim kimi tutarsa öpüyor.
Peki bu halk ekmek büfelerinden mi yoksa normal büfelerden mi bahsediyoruz?
Sen ona bakarsan, sen ona bakarsan İstanbul toplancılar halinde e, suyun kolisi kaç lira?
Hayır, buyurun. Buyurun üstadım.
Git havaalanında bir su yüz yirmi lira.
Üstadım, havaalanını kenara koyun.
Hayır, şimdi aynı su ama aynı su. Şimdi bak diyor ki belediye aynı su.
Eyvallah, ama bakın hepimiz havaalanına gitmiyoruz. Biz yaşadığımız yeri söyleyelim.
Hayır.
O yüzden sordum size, büfelerde mi yoksa halk ekmek büfelerinde mi?
Sıkıntı var. Büfelerde her yerde şu anda sekiz liraya gittiğiniz zaman bir e, Hamidiye suyunun sekiz lira olduğunu göreceksiniz.
Niye katmıyor kardeşim? Oraya gidince altın mı oluyor? Hayır, oraya gidince altın mı oluyor? Niye yere değişiyor? Ne değişiyor?
Şimdi bu adamlar geldiği zaman iktidara işte biz şunu yapacağız, bunu yapacağız, Allah'ın suyundan para mı alınır filan demişlerdi.
Orada değişen ne? Abi işte böyle düşünürsen sen çok değiştirirler sizi.
Ama işin içerisine girdiğiniz zaman, hani diyorlar ya horana giren terler diye, horana girdiğiniz zaman olay değişiyor. Ama tekrar söylüyorum, bakın anlatımlarımdan ve beni önceden bildiğinizden söylüyorum. Ben yoğun bir şekilde Recep Tayyip Erdoğan taraftarıyım. Hala onu destekliyorum. Hala onun bu ülkeyi kurtaracağına inanıyorum ama bu sıkıntıları çekmediğimi de söyleyemem. Evet, ben de sıkıntı çekiyorum. Bir tane sıfır beş litre suya kalkacağım. İşte atıyorum on lira vereceğim. İşte kalkacağım mazota otuz beş kırk lira para vereceğim. İşte ne bileyim ekmek şuydu buydu filan, ne yapıyorum? Ben kendi kendime, arkadaşlara da tavsiyem olsun, kendi kendime hayatımı ucuza getirecek metotlar geliştirdim. Mesela ne yapıyorum? Bugün bir ekmek kaç para? iki yüz gram ekmek yedi buçuk lira değil mi? yedi buçuk sekiz lira. İki buçuk, gidip yedi buçuk sekiz liraya aldığınız iki yüz gramlık bir ekmeği aldığınız anda yediniz, yediniz. Ertesi güne kaldı, atın çöpe. sekiz liradan iki yüz beş kere sekiz kırk liraya geliyor kilosu. Ben kırk lira verip kilosunu o ekmeği almıyorum. Gümüşhaneliyim. Memleketimden sipariş veriyorum beş kiloluk, ki dünyanın en güzel ekmeğidir. beş kiloluk ekmeği veriyorum iki yüz lira. Geliyor, koyuyorum buzdolabıma. O bir, bir, emin ol bir buçuk ay yiyorum tam buğdaylı.
Vatandaşı tasarrufa mı davet ediyoruz?
Dolayısıyla evet, bakın hem tasarruf,
Peki bu vatandaşın tasarruf yapmaya hali kaldı mı? Kemer sıkmaya delik yok diyorlar artık.
bakın e, şimdi ona geleceğim. O dediğinde de haklısın. O dediğinde de haklısın. Şimdi bir arkadaş demin yine bir şey söyledi. Dedi ki önceden dedi asgari ücrette dedi şu kadar altın alınıyordu. Doğrudur. Altın yenen bir e, madde değil. Altın bir altın bir tasarruf e, ürünüdür. Dolayısıyla iki bin iki öncesi bir asgari ücretle on üç buçuk tane altın alıyordunuz. Bugün beş tane altı tane altın alıyorsunuz ama esas olan o değil. O on üç buçuk tane altınla ne kadar mazot alıyordunuz, ne kadar ekmek alıyordunuz, ne kadar kıyma alıyordunuz, ne kadar yumurta alıyordunuz. Bunları kıyasladığını, hayır, kıyasladığımız zaman açarız, şurada bakarız.
Şimdikinin iki katını alınıyordu.
Şu andaki, hayır, şu anda daha çok alıyoruz.
Daha fazla diyorlar.
Altın alamıyoruz. Ama gıda noktasında, akaryakıt noktasında şu andaki asgari ücret daha çok alıyor. Ha diyeceksiniz ki yeterli mi? Yeterli değil. Ama asgari ücret nedir? Asgari ücreti kim verir? İşveren çalıştırdığına verir. Devletin buradaki fonksiyonu nedir? Devletin fonksiyonu şudur. Der ki ben devlet olarak sana asgari ücret olarak en az bu rakamı vereceksin diye tavsiye ediyorum diyor. Bunun altında veremezsin.
Başka görevi var mıdır orada devletin?
Devletin birinci asli görevi bu.
Yok yok, orada başka görev var mıdır?
İki.
Hani mesela on dört bin lira, on üç bin lira asgari ücret verdiği kişiden iki bin lira ondan sonra gelir vergisi alır mı?
Ne? Eyvallah.
Alır.
Onları kaldırdılar şimdi biliyorsunuz.
Hiç kaldırmadı.
Üstadım.
Hiç kaldırmadı. Sana anında gösteririm.
Polemiğe girmeyeyim lütfen, bana çıkarayım.
Polemiğe girme değil, ispatlarım anında.
Bakın şey yap çıkartın. Asgari ücretten bütün e, şeyler dahil iki yıldır, pardon şu geçtiğimiz ocaktan beri veya öbür ocaktan beri damga vergileri diyorlar ya, bunların hepsi kaldırılmıştır. Bu bir. İki, asgari ücret kime verilir? on sekiz yaşının altında veya on sekiz yaşında hiçbir vasfı olmayan kişiye asgari ücret verilir.
Kaynak nedir? Şu an Türkiye'nin yüzde kırkı asgari ücretle çalışıyor.
Değerli hanımefendi, ona geliyorum.
Abi otuz yaşındayım, ben de asgari ücrete çalışıyorum.
Ona, şimdi ona geliyorum. Şimdi ona geliyorum.
Vasıflıyım da yani.
İzin verin. Bakın ben demiyorum ki otuz yaşındaki kırk yaşındaki bir adam asgari ücret almıyor demiyorum. Diyorum ki hayır hayır bakın ben diyorum ki asgari ücret on sekiz yaşında bekar şahsı hiçbir vasfı olmayan
E, öyle diyorsun az önce.
Şuna bak, şurada ne görüyorsun?
kişiye verilen verilen paradır diyorum.
Arkadaşım maaş bordrosu.
Hı.
Ustabaşı. on dört bin liralık şeyde iki bin lira ondan sonra gelir vergisi ödüyor.
Abi maaşı ne kadar?
Şurada oku. on dört bin lira.
on iki bin yüz otuz üç lira.
sekiz dokuz senelik oradaki on senelik çalışan ustabaşı.
Doğrudur. Şimdi ben şu asgari ücreti bitireyim.
iki bin lira vergi alıyor. Bunda, bu adamdan niye vergi alıyor?
Üstadım ben e, bakın doğru değildir ama tekrar söylüyorum.
Bunu açıkla yani.
Benim takip ettiğime bakacağım ona.
Yani tabana, tabana bugün açan açın muhasebeci
Bakacağım.
Dur araya gireyim de mikrofonu daha
arkadaşınızı tabii ki muhasebeci arkadaşınızı arayabilirsiniz. Tabandaki adamlardan, aç insanlardan neden vergi alıyor? Yani bunu açıklayın yani.
Güzel kardeşim bak ben bir şey ben açıklayacak bir pozisyonda değilim. Sana katılıyorum.
Yok yok, konuşuyoruz.
Diyorum ki alınmasın, ben alınmıyor olarak biliyorum. Bir, bir müsaade edin şunu bir bitireyim.
Mesela evet tabii ki.
Şimdi asgari ücret bu on sekiz yaşındaki ve evli olmayana veriliyor. Evli olan asgari ücretliye bir tık daha yukarıya veriliyor. Şimdi bak bunlar vasıfsız. Ben usta isem, usta bir adamsan asgari ücrete çalışır mıyım? Çalışmam. E bugün piyasaya baktığımız zaman vasıflı eleman bulmakta vatandaş zorlanıyor. Ama bakın tekrar söylüyorum, savunmuyorum.
Kardeşim adam iki üniversite bitirmiş, A yüz birde kasiyerlik yapıyor.
Savunmuyorum.
Daha neyden bahsediyorsun sen ya?
Demiyorum ki, demiyorum ki ya işte bak hükümet şu doğru yapıyor, şunu ediyor, bunu ediyor demiyorum. Ben size sadece realiteyi söylüyorum. Maalesef işverenimiz, işverenimiz korkunç şekilde para kazanmasına rağmen çalıştırdığı adama para vermiyor. Üç gün önce bir haber okudum. Hepimizin tanıdığı reklam olsun Doğuş grubu. Hepimiz biliyoruz Ferit Şahenk. Ne yaptı biliyor musunuz? Adam ne yapmış biliyor musun? iki bin iki bin yirmi iki karından, karından oluşan gelirden her çalışanına, ki herhalde üç dört bin çalışanı var, yirmi beşer tane ikramiye vermiş, maaş ikramiyesi vermiş.
Doğuş Oto'da yirmi beş, yirmi beş tane ondan sonra ikramiye verdi yani.
Ya kardeşim Doğuş benim babamın oğlu mu?
Ne güzel.
Sabancı benim babamın oğlu mu? Veya şu benim babamın oğlu mu? Ya bize böyle işverenler lazım. Kazanıyorsanız kazandırın. Ve bugün doğrudur üstadım, sözüm yok.
Çelik Oto da verir. Ee, Sabancı şey, Toyota'nın sahipleri onlar da verir.
Bilmiyorum ama ben bunu okudum.
Verir.
Dolayısıyla şunu söylüyorum. Eğer bir işçiyi çalıştırıyorsanız, kazandırıyorsa size lütfen verin ki o adam da şöyle Allah razı olsun ya desin. Helal olsun ulan desin. Sabah yedide değil de altıda gelsin işinin başına. İşte on iki bir arasında hani paydos ya. Ya kardeşim ben yarım saatte yemeğimi yedim. Hadi işimin başına gideyim desin.
Öyle yaparsa o ikramiyeyi alamaz işte. O, o yanlış zihniyet.
Yok öyle de değil. Yok yok öyle değil.
Ben
E peki emekliler, emeklileri kim kurtaracak?
Hükümetin buyurun.
Şimdi bakın, eme- bakın tek, hayır.
Hadi işçileri patronlar kurtarıyor. Bu emekliler kime bakacak?
Bir dakika şöyle şimdi tekrar söylüyorum. Emek, ben de emekliyim aynı zamanda. Bakın benim aldığım maaş normalde en az alandan iki bin liralarda daha yukarıdayken şimdi eş değerdeyim. yedi bin beş yüz liraya geldim. Ama buna razı mıyım? Değilim. Fakat bir de şuna bakıyorum. Bugün yaklaşık yaklaşık on dokuz milyon e, pardon otuz bir milyon çalışanımız var. Bir müsaade edin. otuz bir milyon çalışanımız var. Yaklaşık on dokuz milyon emeklimiz var. Yani bu dünya ortalamasına bakıldığı zaman, abi bir müsaade eder misin? Dünya ortalamasında bu üçte bir oranındadır. Ve Türkiye'de bütün dünyaya baktığınız zaman hani Avrupa'ya gitsek şöyle oluyor böyle oluyor diyoruz ya. Avrupa'da altmış beş altmış yedi yaşında emekli oluyorsun. Ama benim ülkemde diyorsun ki ben E Y T'liyim, ben E Y T'liyim diyorsun. Beni kırk iki kırk üç yaşında diyorsun emekli etmezsen oy vermem. Şunu yapmam, bunu yapmam. Dolayısıyla kendi ayağımıza sıkıyoruz. E şimdi ülkemin geliri, gelir e, statüsü belli.
Orada yanlışsınız ama orada yanlışsınız.
Buyurun. Buyurun.
E Y T dendiği zaman Tayyip Erdoğan iki bin sekizde bir yasa çıkarttı. Sizin babanız ya da dedeniz aylık maaş bağlama oranı yüzde yetmiş, yani sıfır yetmiş, yani yetmiş ile bağlandı aylık.
yetmiş beş, yetmiş beş.
O yetmiş, ya yetmiş yetmiş beş kat sayısı, kat sayısı iki bin sekizdeki çıkarttığı yasayla birlikte yüzde e, yani sıfır yirmi sekize düştü.
yetmiş beş, yetmiş beş. yetmiş beş. Aynen, hatta yirmi beş, yüzde yirmi beş.
Yani adamın şu andaki ücreti, asgari ücret, asgari ücretle ondan sonra emekli olan bir kişi on beş bin beş yüz lira, iki bin sekizdeki yasa çıkmasa on beş bin beş yüz lira en alttaki kişi maaş alacaktı. Adamın maaşını dört bin liraya düşürdü. O katsayıyla, bir saniye, o katsayıyla dört bin liraya düşürdü. dört bin liraya baktı, sonra beş buçuğa çıkarttı. Baktı dünya ortalamasının altında. Sonra baktı beş buçuktan öyle böyle çekirdek falan filandır yedi buçuğa çıkarttı. Aslında adamın maaşı on beşti, tamam mı? on beşi düşürdü dörde, dörtlü yedi buçuğa çıkarttı. Olay bu yani. E Y T dediklerinin bütün maaşlarında katsayı çarpanını düşürdü.
Bakın doğrudur. Doğrudur.
Kim düşürdü? Erdoğan düşürdü.
Bakın katsayı çarpanını düşürtmüştür ama bir tarafta altmış beş yaşında emekli olunurken benim ülkemde kırk beş yaşında emekli oluyorsan nerede?
Bunu hani bunu gelişigüzel söylemeyelim yani.
altmış beş yaşı en, en alt.
altmış beş.
Onu söylemek istiyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla yani gelir gider dengeleri var ve maalesef böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Ben bu parayı kabul etmesem de etmesem de bir müsaade edin. Bakın bu ülkenin bu ülkenin dört yüz altmış dokuz milyar dolar dış borcu var bütün şirketleriyle beraber. Dış şirketlerle. Sadece ve sadece Türkiye'nin kendi devlet olarak borcu, dış borcu yüz on sekiz milyar dolar. Yani bir ülkenin parasını, hani bir de dövizi şey yapıyoruz ya, benim işte döviz yirmi yedi lira oldu, benim param bir lira oldu falan diye. Bize hep şunu öğrettiler okullarda. Dediler ki bir ülkenin parasının başka bir ülkenin parası karşısında değer kaybetmesinin üç tane sebebi vardır. Bir tanesi ekonomiktir, bir tanesi siyasidir, bir tanesi de arz talep meselesinden dolayıdır. İşte ekonomik sebepte en önemli sebep nedir? Bir ülkenin gayri safi milli hasılası alınır veya bir ülkenin ihracat rakamları alınır, artı dış borcu alınır. Buna göre bir hesaplama yapılır. Şimdi Amerika'nın dış borcunu söylüyorum. Hepiniz biliyorsunuz.
Bilinen otuz iki trilyon dolar borcu var. Bilinen. Gayri safi milli hasılası, yurt içi milli hasılası yirmi dört trilyon. Yani otuz iki milyon, otuz iki trilyonu ödemesi için bir yıl çalışacak ama bir de ondan sonraki yıl bir çeyrek daha çalışacak. Dış borçla, dış şeyle gidelim, ihracatla gidelim. iki buçuk trilyon şeyi var, ihracatı var. Ee, onun yanında otuz iki trilyon borcu var bilinen, on dört yılda borcunu ödüyor. Benim ülkemin dört yüz altmış dokuz milyar, beş yüz milyar dolar borcu var ama benim ihracatım iki yüz elli milyar, yani iki yılda ben ödeyebiliyorum. Veya gayri safiye alırsak, gayri safi hasılada da benim bir trilyon gelirim var, beş yüz milyar giderim var.
Bu sayıları kimse anlamıyor bu arada.
Nokta koyuyorum, nokta koyuyorum.
Sayılara güvenmeyin.
Dolayısıyla benim ülkemin parasının Amerika'nın parasından değerli olması lazımken siyasi sebeplerden dolayı maalesef bu haldeyiz. Ama şu konuda hemfikiriz.
Siyasi dil ve diğer ülkelere baş kaldırmak, boyun eğmemekten kaynaklı mı?
Evet, ha ama bak şu çok önemliydi, bunu söylemem lazım. Bakın e, aslında ben yaklaştım da onu söyleyecektim. Bakın bunları soruyorsunuz bize. Vatandaşa diyorsunuz ki geçiminiz nasıl, şu nasıl, bu nasıl da. Bak kardeşim şunu sorun. Bak sen bir kızsın, ben bir erkeğim. Bu vatandaş erkek, ablamız bir kız. Bakın ulus devletlerin yapısını bozmak isteyen küresel güçler ne yapıyorlar? Bu ülkenin Türk Tabipler Birliği'nin başındaki bir grup sana hormon verip, verip seni erkekleştiriyor. Bana hormon verip beni kızlaştırıyor. L G B T işine giriyor yani. Dolayısıyla evet evet evet. Lütfen bunları soralım.
Peki Zeki, Mü- Zeki Müren'e de mi hormon verdiler?
Lütfen son, lütfen.
Zeki Müren'in herkes burada eşcinsel olduğunu biliyor.
Bakın ama şunu söyleyeyim, izin ver.
Bülent Ersoy'a da mı hormon verdiler?
Şunu söyleyeyim, bakın e, istisnalar, istisnalar başka bir şeydir.
Bu bir eğilim, bu bir tercih meselesi.
Ama bugün hep görüyorsunuz nesilleri bozmak için bunu yapıyorlar. Bak bunun haricinde, bunun haricinde bakın ne yapıyorlar? Ormanlarımızı yakıyorlar. Bir müsaade et abi, bitiriyorum, siz devam edin. Ormanlarımızı yakıyorlar. Bakın tahıl, dünyanın tahıl ambarı. Ee, Rusya ve Ukrayna aslında iki kardeş ülkedir. Birbirleriyle savaştırdılar ki aç kalalım diye. Bakın bugün, bugün, bugün bakın gemileri batırıyorlar. Bak bugün tarlalarımızı yakıyorlar, silolarımızı patlatıyorlar. Lütfen birazcık da bunlardan bahsedin. Teşekkür ediyorum.
Size son bir sorumu sormak istiyorum. Sayın Erdoğan, ben iktidarda olduğum sürece faiz artmaz inecek dedi. Faiz yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bakın, <clears throat> şimdi bakın.
Nas suresi.
Dedi ki bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece asla ve asla faiz yükselmeyecek. Ne oldu?
Nas suresi e, yitirlerini mi
Ne oldu?
Nas sure yok.
geçirdi?
Bakın, bakın bir müsaade edin. Nas demek hüküm demektir.
Naş naş mı oldu?
Bir müsaade edin. Bakın nas demek na
Bizim insanlarımız bile bile oy verdi. Şu an insanların hali perişan.
ben
Çoluğumuz çocuğumuzu okutamıyoruz. Okul olayı sıfır.
Yani nas, naş naş mı oldu?
Yani çok berbat bir durumdayız. Yaşlılar kalktı verdi oylarını.
yok öyle bir şey yok.
Ay.
Aynen öyle, aynen öyle.
Öyle bir şey yok.
Ablam niye aynen öyle ya?
Katılıyorum,
Öyle bir şey yok. Bu
<laughs> Aa bir
katılıyorum,
abla, bu
dakika abi.
katılıyorum.
Bir dakika.